Merhaba arkadaşlar, ben Mert Buldur. Bu dersimizde sizlere P H P ile fonksiyon MySQL işlemlerini göstereceğim. Bildiğiniz üzere P H P ile fonksiyonlar bizim işlemlerimizi çok kolaylaştırıyor. Ee, şimdi localhost'ta çalışacağımızdan XAMPP server'ımızı çalıştıralım. Şuradan. Şu anda server'ımız açık. Localhost test adında ben bir klasör oluşturdum. Ee, bunun içerisinde göstereceğim şimdi. XAMPP test klasörünün içerisine index nokta P H P olarak kaydedelim. Mert Buldur nokta com adlı sitemde de paylaşmıştım bu konunun yazılı, yazılı anlatımını. Yapamayan arkadaşlar için de videosunu çekmiş bulunmaktayım. Ee, şimdi arkadaşlar en basitinden bir, e, veri tabanından veri silme fonksiyonu yazacağız. Bildiğiniz üzere fonksiyonları oluşturmak için başına function yazıyoruz ve fonksiyon adını yazıyoruz. Buna delete diyoruz. Table ve I D adında iki tane değer istiyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere S Q L komutlarını da silme işlemi şöyle oluyor. Delete from table where I D. I D'ye göre silmek istersek tabii ki. Bu şekilde. Bu table yerine herhangi bir şey yazabileceğimiz için, yani istediğimiz bir tablodaki, e, belirtilen I D değerini silmemizi istendiği için buraya fonksiyondan istediğimiz table değişkenini vereceğiz. E, şimdi şöyle yapacağız. Eğer silme işlemi başarılıysa fonksiyon bize true değerini gönderecek. Eğer silme işlemi başarısızsa fonksiyon bize false değerini verecek. Şimdi arkadaşlar, e, tabii bunun için bir tane veritabanı oluşturmamız lazım. Hemen onu ben şuradan oluşturayım. MySQL kullanıcı şifre, MySQL veritabanı. Ee, veri tabanları test iki diyelim. Şimdi test ikinin içerisinde ben haber adında bir tablo oluşturacağım. I D, isim, yazı.
Yani bu aslında bir önemi yok bunların şu anda oluşturmanın. Maksat size göstermek amacıyla yapacağım. Ee, hemen bir veri ekleyelim. İsme haber bir, yazı bir şeklinde veriler girelim. Şimdi e, hostumuza localhost, kullanıcı adımız root, şifre yok. E, bu da test iki demiştik. E, bağlan adında bir değişken oluşturalım. MySQL connect host MySQL kullanıcı adı, MySQL kullanıcı şifre, MySQL select veri tabanımızı da seçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu sayede MySQL'e bağlandık. Şöyle yeniliyorum, herhangi bir şey yok gördüğünüz üzere. Ancak veri tabanımızda haber adındaki tablomuzda I D'si bir olan bir e, değer görüyoruz. Şimdi bunu fonksiyonumuzla silme işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Buna da bir e, değişken atı, atayalım. Sil diyelim. Ve fonksiyonumuzun kullanımı şu şekilde olacak. Haber bir. Silme işlemini eğer gerçekleştirmişse, zaten silmişse bize e, gördüğünüz üzere true değerini verecekti. Silememişse false değerini verecekti. Echo değer silindi diyelim. Echo değer silinemedi. Çalıştırıyorum. Değer silindi diyor. Veri tabanımızda bakıyoruz ve değer silinmiş. Evet arkadaşlar, bu sayede e, fonksiyonlarla veri tabanı işlemlerimizi kolaylıkla yapabiliriz. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadardı. E, kendinize dikkat edin.